Bilin ne? İyi değil. Ben çok vicdan azabı çekerdim. Çünkü bana mesela köpekler hırlardı, şey derdi ve pitbull öyle hiç uyarmaz da, hiç havlamaz da direkt gider. İnsan da öyle egosunu tatmin etsin diye bırakır köpek parçalar kendini. Bundan sonra vicdan azabı çeken. Bundan sonra kötü düşündüm dedim ya ben, bana göre bu değil ya. Bak D M X de öyleydi. D M X de pitbullları besledi ve onlar dövüştürdü köpekleri. Kıbrıs'ta, bilmem Türkiye'de nasıldır. Ama Kıbrıs'ta pitbull'u besleyen adam genelde dövüştürür köpeği ve parasıyla yapıyor. Ee, vardır, çok arkadaşlarım vardır ki pitbull'u dövüştürürler. Ve şey iştir ya, yani ego meselesidir. Yani dediğim gibi yani öyle pitbull mesela bazı köpekler gelirdi ve benim pitbull'a hırlardı, havlardı kurt köpekler, şeyler ve bırakırdım köpeğin parçalasın kendilerini. O anda o anda şey gibi gelirdi. Ondan sonra çok kötü hissederdim kendimi. Dedim ya ben bu işi yapamam artık ya. Ben bu işi yapamam. Ya büyük cezası var Türkiye'de. İyi ki var bro. İyi ki var. İyi ki var. İyi ki var. İyi ki var. Ee, şey gibidir ya. İnsan, bilin ne? İnsanı primitive yapar. Primitive nedir? Türkçesi primitive nedir? Primitive.
Primitif mi? Bilmiyorum ki hocam.
Primitive nedir? Bir dakika. Primatif. Ne? Um, what's primitive in Turkish?
Ben hemen bakayım. İlkel diyor hocam.
Evet, ilkel. İlkel. Ya öyle yapar bizi bro. Öyle yapar bizi. You know what I mean? Nasıl avcılar giderler ya da avlarlar. Ben ava da karşıyım. Açık açık söyleyeyim. Çünkü e, Kıbrıs'ta çok av da kalmadı. Yani birçok hayvanların nesli tükeniyor. Ve gidiyorlar avlıyorlar. Tavşancık, keklikçik, yani sülümcük vuruyorlar ve paylaşıyorlar. İnternette, sosyal medyada diziyorlar öyle av, yakala, öyle bir havayla. Ve bu gösterir bizim ilkel olduğumuzu. Ve eskiden öyleydik, doğrudur. Ve şey, ben ondan sonra dedim ya bilin ne? Pitbull'larım oldu, Rottweiler'ım oldu, Doberman'larım oldu. Ondan sonra dedim bilin ne ben, ben Golden alıyorum. Golden Retriever alıyorum. Aile köpeği alıyorum. Dedim benim ihtiyacım yok benim köpeğim beni korusun. Ben kendimi koruyabilirim. Hatta köpeklerimi de koruyabilirim. Onları da korurum. Anladın? Ben sadece sevgi, sev, sevgili, neşeli bir aile dostu isterim. Ondan sonra aldım Golden'u. Yeah. <coughs> Ama
Hocam kedi sever misiniz? <laughs>
yeah, Stupid Marley. Ya kediyi de severim. Bilin de ben İngiltere'deyken Siamese kedi e, çiftleştirdim. Siam kedilerim vardı. Siam. O kedileri çok zekidir. Öyle normal kediler gibi değil. Öyle sokak kedileri gibi. Onlar çok konuşkan kedilerdir ve e, yani köpek gibi huyları var onların da.
Aynen.
Ve ya kedileri de severim yani yalan değil ama sokak kediler bana birazcık şey geliyor. Yani birazcık öyle nankör geliyor. Sokak kediler burada. Ama yediririm bak, bir tane sokak kedim vardır. Artık beslerim kendini. Artık her gece kapıma gelir. Miyav, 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 miyav. Yediririm onu da. Ne yapayım? Yediririm onu da. But, you know, bütün hayvanları severim açıkçası, you know.
Ha. Hocam hani dediniz ya kediyi nasıl gezdirirler diye. Kedide böyle tasma, tasma var böyle hani şey ama. E, göğüsten ön kolları var ya oradan geçiyorlar böyle yelek gibi.
Ya bilirim bazı cins, bazı bazı cinsler kedi.
Boynu da sıkmıyor o zaman.
Bak benim bak göstereyim belki benim şeyim, benim Siamese kedi. Ha.
İşte siyah değil mi böyle şey gibi e, patileri falan siyah siyah doğru kaçıyor rengi. İki renkli.
Ha. Bir de bir de şey vardı, düz renkleri vardı. Onlara da oriental derlerdi. Oriental cats.
<laughs> Oriental.
Yeah. Onlar öyle hepsi de ya, uzak doğudan gelirler onlar. Bro. Gözleri de çekiktir. Düşünsen. Uzak doğu kedileri bile gözleri çekiktir öyle.
Ha, beyaz renkli olan. Kulaklar çok büyük hocam bunun ya.
Bak böyle kedim vardı benim böyle böyle bak. Çok zeki kedidir bunlar bro.
Hocam bilmiyorum. Bence kedi köpekten daha güzel gibi bana göre ama.
Ya köpek köpek.
Kişisel tercih tabii.
Yo köpek köpek bambaşka olaydır bro. Köpek senin yanında sonuna kadar hayatını verir sana, canını verir sana. Köpek bambaşka bir olay. Öyle, özellikle Stupid Marley bro. Stupid Marley. Stupid Marley. Bak çocuklarım ve karım hariç hayatımda başka hiçbir kimseyi onun kadar sevmem ha. Stupid Marley. Benim Stupid Marley'i bir tek bir tek karım ve çocuklarım daha çok sevebilirim bunlardan. Hiç kimse dünyada başka kimseyi Stupid Marley kadar sevmem. You know what I mean? Stupid Marley numara bir. Stupid Marley fucking aptal bir fucking gerizekalı Golden Retriever'dır. Ama öyle bir sever beni, o yarrak kafalı. Ben de onu öyle severim. Fucking Stupid Marley fucking numara birdir bro. Hiç kimseyi değiştirmem Stupid Marley'in yerine.
Stupid Marley tam bir. O benim neşemdir bro.
Hocam bu inşaata çıkan değil mi ya Marley?
Ha. Ha, ha o, o, odur, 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 odur. Ama çok sever beni bro. Çok sever beni. Öyle böyle değil. Bana tapar. Bildiğin tapar. Fucking dua eder bana bro. Dua eder bana. You know what I mean? Tapar bana.
Şimdi İngiltere'den geldiği zaman üstünüze atlamışlar.
Ya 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 bravo. Yaşa bro. Ya kedileri severim bro ama köpekler başka bro. Köpekler başka ya. <laughs>
Oha! Bir tane çocuk demiş ki hocam genetiğiniz iyi ama spora başlamalısınız demiş. Buğra açıklasana onu. <laughs>
Hey, bu bizim en bitik halimizdi bro. Fucking bittik, you know what I mean? Ne sporu bro?
Arkadaşlar
Götüm fucking götüm başladı sarksın. İki yıldır bacak çalışamam bel fıtıklarından dolayı. Fucking gittim dün, dün şeydeydim, spadaydım, bir baktım götüm başlıyor sarksın, dedim az siktir ne yapacağım şimdi? Zaten yaştan dolayı olur. Bir de fucking onu yapamam, bunu yapamam. Hey, fucking hey, gençliğinizin değerini biliniz ha. Cidden ha. Çünkü hep böyle kalmayacaksınız ha. Hep böyle kalmayacaksınız. Götünüzü yırtsanız bile hep böyle kalmayacaksınız man. Hep böyle kalmayacaksınız. Yemin ediyorum size. Fucking Oriental cat.
In the Oriental Shorthair cat may not be best for you is because they will take over your home here right.
hocam Britishler de güzel ya. Sizin oranın kedileri.
They can get destructive.
Yes, bunlar da güzel. British Blue.
They love finding things on their own. This means trash, the bathroom, at places they shouldn't.
Biliyor Russian Blue'du o değil mi? British British neydi? Ee, bir tane bir ya
So it'll be up to you. As you know,
Bir short hair hocam.
British Shorthair yeah. British Short.
nobody's around most cats cannot free reason.
Ya o kadar çok popüler değiller ona. Yani Siamese'ler bu daha çok popülerdiler.
Cat
Ya da bana mı öyle gelir? Şey kediler çok popülerdir.
don't want maybe or you plan to just hang out is very active, very curious.
Fars kediler, Persian. Bak bunlar, görün bunu Oriental Short. Siamese'in mesela düz versiyonu. Bak bu Siamese. Görün Siamese kedidir bu. Yüzü öyle sivri.
Hocam Laz'a benziyor aynı. <laughs> Lise nerede?
Hmm.
Aynen öyle bro, aynen öyle. Karakal.
Hocam Britishler tombul oluyor böyle ya. Kilolu oluyor bir tık.
Yeah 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 yeah.
YouTube'a yazar mısınız?
Ya British Blue Brit.
Onlar bayağı iyi onlar da.
Ya sen de bilin, demek ki sen de bir anlan, anlan bu işten ha.
Aynen aynen kedileri ben bilirim hocam. Köpekten çok anlamıyorum işte. O öbürü Amerikan bilemedim ya. Hocam şu kedilerin tıs tıs etmesi çok iyi ya. Otobüs gibi aynı. <laughs>
Bak bu diyor ki neden şu şey almayın diyor.
Adopting a British Shorthair without watching this video first could be a huge mistake.
Aynen aynen bunlar hastalıklı hocam. Bak bunlarda sıkıntı yok herhalde de kulakları e, kıvrık olanlar var.
Here are eleven reasons a British Shorthair might not be the best cat for you. Number one, you get one from a backyard breeder.
Kulakları böyle e, ortadan ikiye kıvrılmış.
First of all, I always recommend you get a purebred British Shorthair.
Bu normal bir tık daha iyi bunlar da. Onlar hasta oluyor tamamen hasta oluyor.
Please avoid backyard breeders. Many unauthorized British Shorthair sellers
Hiç yok mu ya?
Birisi yazdı ben köp köpek daha iyi. E, tabii ki köpek daha iyi. Bu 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 fucking ne ne yapacak bro? Bu sadece Aa, bak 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 bak. Kedinin güzelliği nedir ama bilin. Şu kedi kucağına da öyle brrr, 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 brrr. Uyutur seni ha, transa sokar seni. Bildiğin bildiğin transa sokar seni kedi. Öyle yatar öyle. Sen yatan yatakta da gelir üstüne de brrr, brrr, brrr.
<laughs>
Yapar öyle. Da ondan sonra okşan yine öyle rahatlarsın bro. Böyle bir güzel tatlı bir uyku gelir. O da öyle uyu başlar uyumaya, o da brrr, brrr, brrr.
Aynen. Hocam ben vurur yapış şey değil mi? Otobüs motoru gibi aynı ya.
Ya şimdi kendi kendimi uy- uyutacağım şimdi bro. Mo ya motor sesim gibi çıkar bay ama güzeldir man, öyle hafifçiktir. Öyle hafif brrr brrr. Çok güzeldir man, çok güzel ya. Bir tek o odur zaten. Başka ne fucking, başka ne fucking köpek man. En iyisi köpek bro. Fuck that shit.
Köpekten çıkmıyor değil mi hocam öyle bir ses? Çıkmıyor da aynen.
Wow. Şimdi canım çekti. Kapatacağım birazdan, yayına gireceğim. Stupid Marley'i seveyim. Çünkü özledim kendini. Bugün ilgilenemedim.
Hocam buraya getir. Olabilir mi böyle bir şey?
Ha?
Buraya getirin Marley'i.
Getireyim mi?
<laughs> Fark etmez hocam ben evsiz nevi bilmiyorum.
Bir dakika bir dakika getireyim. Bir dakika getireyim Stupid Marley'i. Alright arkadaşlar, iki dakikacık veriniz bana, getireyim Stupid Marley'i buraya. Fuck that shit. Şimdi.
Ulan bak adam benim için getiriyor bak. Tamam ben dedim sizin için getiriyor. Arkadaşlar koltuk daha çok izleniyor bu arada.
Gel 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 gel.
Gel.
Öldür onu. Öldür onu. Öldür onu.
Hmm. Oh, stupid Marley. Hmm. Ne oldu bu? Ne oldu bu? Ne oldu bu? Bak. <laughs> Marley. Bak. Şimdi kameraya bakalım. Look at the look at the camera. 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 Görün. You see? Kedi, kedi nasıl bununla rekabet olabilir bro? Kedi nasıl bununla rekabet olur? You know what I mean? Bun, bunun kadar sadık bir şey olabilir mi ya?
Sasınlar hocam.
Koşulsuz seven. Bro, bunun kadar ancak da anan seni bu kadar sevebilir bro. Koşulsuz. Ne karın ne çocukların seni bunun kadar sever. Ne karın ne çocukların seni bu, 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 bu kadar seni sevebilir bro. Stupid Marley kadar. Ya kedileri de severik bro. Kedileri de severik. Alright, otur. Kedileri de severik. Ah, ama fucking... Nasıl koşulsuz her gün mama verir. Bir şey söyleyeyim. Mama vermesem, mama vermesem o gidip arayacak da o gidip bana mama getirecek. Mama vermesem o gidip beraber arayacak, yemek bulsun. Köpekler öyledir. Unutmayınız, köpekler eskiden adamlarla, adamların en iyi dostudu. Ne için? Çünkü avcı dostuydu. Köpekler avcı dostuydu. Köpekler gelirdi, avlardı ve gelir ustasına getirir. Mesela ben de ise bu retriever'dır. Bunların özelliği getirmektir. Ben bir ördek vurayım, gelecek getirecek bana. Benim bir tane av köpeğim vardı. Gelirdi komşumun tavuklarını öldürürdü. Ve getirdi bana tavukları. Kendi yemezdi tavukları. Tavukları kendi yemezdi bruv. Kendi yemezdi tavukları. Gelirdi bana getirdi tavukları. Ben yiyeyim diye. Ben yiyeyim diye. Kedi man, kedi ya kedi kedi de ya kedi de severik man. Hey Ross, kedi de severik bro. Relax. Relax. Kedi de severik. Kedi de severik ama Yeah, so that's it.
Ya hocam ikisi de aynı anda olsun işte, sıkıntı yok ya. Hocam acaba kavga eder miydi? Marley'in yanında bir tane kedi olsa. <laughs> O Siyam kedisi olsa hocam Marley'in yanında nasıl olurdu?
Ha? <coughs> Bir şey söyleyeyim mi? O sokak kedi vardır ya, şu bakarım bir sokak kedi var. Siyah bir sokak kedi vardır.
Aha.
Bahçemde. Marley'i döver o. Ciddi söylüyorum. Çünkü Marley stupid Marley'dir. Aptal fucking Marley'dir. Ben kedilerden dayak yer.
Hocam Blue Pill mi Marley?
Ya kesinlikle. Kesin ne yapayım?
Kedi Red Pill hocam.
Kedi erkek. Kedi tam sigma. Kedi, kedi, kedi tam sigma, red pill fucking sigma bro. Bir tane Rottweiler, dişi bir Rottweiler'ım vardı. Kedim de vardı. Fucking bir gün Rottweiler, dişi Rottweiler'ım kıstırdı kediyi. Bir ısırdı kendini. Kedi fucking siktirdi gitti. Bir, bir daha gelmedi geri. Hmm.
<laughs> Hayvanlar güzel ya.
Ya tabii ya, bak bakıyorum.
Ama ben hocam işte
Hmm.
hocam ben işte sahiplenmiyorum da e, işte sağdan solda çok fazla kedi medi var. Bir de bizim hocam hiç köpek yok ya etrafta. Bir tek binada var.
Hmm.
Bir onu onu severdim de şimdi kış olduğu için adam çıkarmıyor artık. Yazın görüyordum.
Hmm.
Bir de tanıdıklarda falan kediler var işte o British falan o kadar. İki tane British var, başka yok. <laughs> Öyle şarj oluyorum. Başka bir şey almıyorum.
Wow. Yeah man. Ya ben dediğim gibi ben bütün hayvanları severim. You know what I mean? Ben bütün hayvanları severim. Anladın ama ben ve Stupid Mali çok özel şeyimiz vardır. Çok özel bir bağımız vardır. Yani yani öyle böyle değil yani. Mali, ma, ma, Mali, res, Mali resmen aşıktır ya.
Doğrudur hocam.
<laughs> Hmm.